Grand Kartal Oteli'nin üst katlarından bir adam "Bebek var!" diye bağırıyor. Alevler, dumanlar ve bebek var. İnsanlar ve onlarca insan yavrusu diri diri kavruluyor. Dumandan nefes alamıyorlar. Biz izlerken boğuluyoruz. Onlar çaresizce yardım çığlıkları atıyorlar. Hep birlikte izliyoruz. Boğula boğula ölüyoruz hep birlikte. "Bebek var!" diyor adam. Hiç değilse o yaşasın istiyor. İçeride bebek var. Yangının orta yerinde, alevlerin arasında bebek var her şeyden habersiz, annesinin kucağında boğulmak üzere olan bebek var. Sabah oluyor, adamlar geçiyor mikrofonların ardına. Birer birer ben sorumlu değilim ki diyor, öbürü sorumlu. Öbürü de ben değilim ki sorumlu, bir iki sorumlu diyor. Sorumlu yok, utanma yok, insanlık yok, bebek de yok artık. Sen bir piliç kamyonunun soğuk kasasında uyu bebek, birilerinin sıcak kasasında birikmiş para tomarlarıyla insanlık satın alınamayacağını öğretene kadar bize uyumak yok. Bir bebeğin nefesini kesen yangın aslında hepimizi boğuyor. Bebek var diye haykıran sesin karşısında sorumluluklar unutuluyor, vicdanlar susturuluyor. Ama biz susmayacağız. Bu toprakları her çocuğumuz için güvenli, adil ve yaşanabilir bir yer yapana dek durmayacağız. Çünkü bir bebeğin gözyaşı, bir toplumun utancı, bir bebeğin gülüşü ise insanlığın umududur.